Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Payoneer'de adres doğrulama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Adresin büyük harfler yazılması, Türkçe karakter kullanılmaması gerekiyor. Yani ekranda göreceğiniz üzere büyük i yerine e, büyük I kullanacaksınız. Ö, Ü, Ş, Ç, yumuşak G gibi harfler yerine, ses harfler yerine O, U, S, C, G kullanılması gerekiyor. Posta kodunun doğru bir şekilde girilmesi gerekiyor. Noktalama işaretlerinin kullanılmaması gerekiyor. Yani burada aslında yapacağınız işlemler bu kadar. E, adres doğrulaması için adresinizi doğru bir şekilde giriyorsunuz. Ardından sizden adres doğrulaması ile ilgili belge, ikametgahı isteyecektir. Sisteme ikametgahınızı E-Devlet'ten vesaire almış olduğunuz ikametgah ya da faturanızı yükledikten sonra Payoneer'de adres doğrulamasını kısa süre içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.